Herkese merhaba. Bugün toplu beslenme servisleriyle ilgili birazcık bilgilendirme ve röportaj yapacağız. Ee, bu, bu konu için bana yardımcı olacak kişi diyetisyen Melike Aydın ve o, e, bu yüzden sözü kendisine bırakıyorum.
E, merhabalar. E, ben diyetisyen Melike Aydın. iki bin yirmi yılında İstanbul Gelişim Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik yüzde yüz e, İngilizce lisans bölümünden mezun oldum. E, mezun olduğum günden itibaren de online olarak e, beslenme ve diyet danışmanlığı veriyorum. E, iki ayrı devlet kurumunda staj yapma imkanım oldu. Bunlardan bir tanesi e, Kanuni Sultan Süleyman Eğitim ve Araştırma Devlet Hastanesi'nde klinik olarak stajımı tamamladım. E, ikinci stajımı ise Metris Birnoğlu T tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda e, toplu beslenme sistemleri üzerine tamamladım. E, bugün size biraz e, toplu beslenme sistemleri ve toplu beslenme sistemlerinde diyetisyenin rolü hakkında bilgiler vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ee, öncelikle size toplu beslenme sistemlerinde diyetisyenin yeri yerinden bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikli olarak toplu beslenme sistemi dediğimiz zaman e, toplu olarak yemek pişirilen yerler ve toplu olarak yemek yenilen yerler aklınıza gelebilir. Şimdi büyük bir topluluğa yemek çıkarmanın büyük bir sorumluluğu vardır. E, bu sebeple de ürünün alımından yemeğin servis edilme sürecine kadar e, her sürecin e, denetiminin yapılması gerekiyor. E, bu denetimleri peki kim yapıyor? Bazı durumlarda ve bazı kurumlarda e, sadece gıda mühendisleri, e, bazı büyük kuruluşlarda hem gıda mühendisleri hem diyetisyenler beraber, e, bazı yerlerde ise sadece diyetisyenler bu denetimleri yapabiliyorlar. Yani orada çalışıyorlar. E, bu toplu beslenmelerin olduğu yerlere biraz örnek verecek olursam, benim staj yaptığım gibi e, cezaevleri, huzur evleri, çocuk esirgeme kurumları, askeri yemekhaneler, e, okul yemekhaneleri, hastanelerin yemekhaneleri ve cateringler örnek olarak verilebilir. E, buna baktığımız zaman da diyetisyenler hem özel hem de devlet kurumlarında e, rol alabiliyorlar bu sayede. E, şimdi toplu beslenmede ürünlerin alımından ürünlerin servis edilmesine kadar olan tüm aşamalarda e, denetim yapılması gerektiğini söylemiştim. Peki bu aşamalar neler? E, biraz da bunlardan bahsedeceğim. E, birinci aşamamız ürünlerin alımı. Şimdi her ürün, ister paketli ürünler olsun, ister e, açık ürünler olsun mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. E, kontrol edilmeden hiçbir ürün özellikle bizim kurumumuzda içeri alınmıyordu. E, şimdi mesela e, ambalajlı ürünlere bakacak olursak, öncelikli olarak şartnamelere uygun olması gerekiyor. Hani e, paketlenmesi, üstündeki etiketleri, işte son kullanma tarihi, T S E damgası, yerel kodları, bunların hep e, şartnamelere uygun olması gerekiyor. Onun dışında fiziki koşullar, yani ambalajı kirlenmiş mi, temiz mi, e, paket yırtılmış mı ya da teneke hava almış mı, e, delik var mı, bunlara bakılması gerekiyor.
Açık ürünlere baktığımız zaman mesela tadına bakılacak bir ürünse eğer mutlaka tadına bakıyoruz. E, tadına bakılamayacak ürünlerde ise rengine, kokusuna, dokusuna e, ya da içini açıp içine bakıyoruz. E, İkinci aşama ise ürünleri aldıktan sonra ürünlerin e, doğru koşullarda ve doğru sıcaklıklarda depo edilmesi, depolanması. E, şimdi peki kaç farklı depo çeşidi var? E, mesela bizim kurumumuzda iki farklı kuru gıda depomuz vardı. E, bir tane sebze depomuz, bir tane et, kırmızı ve beyaz et depomuz, e, bir tane yumurta, e, süt, yoğurt gibi hayvansal ürünlerin bulunduğu bir depomuz, bir tane de dondurulmuş ürünlerin bulunduğu depo vardı. E, kuru gıdalar için e, kuralımız şu, mutlaka havalandırılmanın güzel olduğu bir yer olması gerekiyor. E, farklı ürünlerin arasında mesafeler olması gerekiyor ve her hafta düzenli bir şekilde temizlenmesi ve dezenfekte edilmesi gerekiyor. E, şimdi neden iki farklı kuru gıda depomuz vardı? Her yerde farklı olabilir ama biz bir tanesine bakliyatları koyuyorduk. E, bunun içinde pirinç, işte fasulye, nohut, barbunya, mercimek gibi ürünler var. E, diğer kuru gıda depomuzda ise e, tuz, salça, sıvı yağ gibi paketli ürünlerimiz var. Aynı zamanda konserveler de orada kalıyor. E, sebze depomuzda sadece taze sebze ve meyveler bulunuyor ve yaklaşık sekiz santigrat derecede muhafaza ediyoruz. E, yumurta, yoğurt, süt, peynir gibi hayvansal ürünlerimizi yaklaşık üç dört santigrat derecede muhafaza ediyoruz. E, dondurulmuş ürünlerimiz ise eksi on sekiz derecelik depolarda muhafaza ediliyor. Ama bunun da bir kuralı var. Mesela içinden bir ürün aldık ya da bir paket. Çözülen ürünü tekrar asla dondurucuya koymuyoruz. Çözülen ürünün o gün e, kullanılıp tüketilmesi gerekiyor. E, üçüncü aşamamız, aşamamız e, günün menüsüne uygun olacak şekilde. O gün hangi yemekler pişecekse e, gerekli malzemelerin depolardan çıkışı sağlanıyor. Malzemeler depodan çıktıktan sonra gerekli olan aşamalara geçiyorlar. Bunların içinde yıkama, doğrama, pişirme gibi aşamalar var. Ee, burada bahsetmek istediğim en önemli aşama doğrama aşaması. Ee, burada her besin grubunun hemen hemen kendine ait bir doğrama tahtası bulunuyor. Mesela sebzeleri doğradığımız tahtada et ürünlerini doğrayamayız. Aynı şekilde kırmızı etler için başka doğrama tahtamız varken beyaz etler için başka bir doğrama tahtamız var ve bunların yani birbirine karıştırılmaması gerekiyor. Hepsinin e, tahtası ve bıçakları farklı ve düzenli olarak temizlenmesi önemli. E, dördüncü aşamamız. E, yemekler hazırlandıktan sonra e, mutlaka numune alınması gerekiyor. Bu neden önemli? E, çünkü e, gıda kaynaklı bir sıkıntı yaşandığı zaman toplu, çünkü toplu beslenme her türlü sorun olabilir. E, burada e, sorun hani yemekten mi kaynaklı, hangi yemekten kaynaklı bunun e, bulunması gerekiyor. <coughs> Evet, kusura bakma.
Hiç önemli değil, hiç problem yok.
E, peki numune nasıl alınır? E, şimdi hemen hemen her gün ve hemen hemen her yemeğin e, mutlaka numunesinin alınması gerekiyor, atlanmaması gerekiyor. E, yemeklerden e, minimum iki yüz elli gram olacak şekilde steril bir poşete el değmeden yemek konuluyor. Yemek konulduktan sonra üstüne numunenin adı, numunenin alınma tarihi ve saati, e, numunenin imha tarihi ve saati ve numuneyi alan kişinin adının yazması gerekiyor. Bu bilgiler yazıldıktan sonra artı dört santigrat derecede yetmiş iki saat e, muhafaza edilmesi gerekiyor. Ondan sonra imha edilmesi gerekiyor. E, bu konu da çok önemli. Mutlaka diyetisyen varsa o, yoksa gıda mühendisleri e, her gün her yemeğin numunesini almak zorunda. E, yemeklerimiz hazırlandıktan sonra e, servis saati yaklaşınca yemeklerimiz yemekhaneye taşınır. E, yemeklerin altmış beş derecenin altına düşmemesi gerekiyor. E, bu yüzden de yemekler e, benmari usulü serviste hazır bir şekilde bekletiliyor. Servis bitene kadar da e, yemekler altmış beş derecenin altına düşürülmüyor. Burada bu konu önemli. E, son aşama servis aşaması. Servis aşamasında her aşamada olduğu gibi e, çalışan personellerin hijyen kurallarına uyması gerekiyor ve porsiyon, porsiyon kontrolüne dikkat edilerek servisin yapılması gerekiyor.
Peki, verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz. İstersen birazcık da hazırladığımız sorular üzerinden gidelim. O zaman ilk sorumla başlıyorum.
Tabii.
Toplu beslenmenin zorluk derecesi nedir?
Ee, şimdi toplu beslenme yüksek sorumluluk gerektiriyor ve e, her aşamada titizlik ve e, kurallara uymak gerekiyor. E, şimdi gerekli önlemler alındıktan sonra bana göre e, zor değil, eğlenceli bir alan. Hani hatta diyetisyenlikte sevdiğim en eğlenceli ve güzel alanın e, toplu beslenme olduğunu düşünüyorum.
O zaman ne mutlu sana, burada, burada bir deneyim yaşamışsın. Peki toplu beslenme servisinin ele aldığı kurumlardan cezaevidir, okul öncesi kurumlardır vesaire. Bunlar arasında en özen isteyen kurum hangisidir?
E, en özen isteyen kurum hepsi. <laughs> Aynı şekilde özene ihtiyacı var.
<laughs>
Çünkü bizim için önemli olan, yani ortak, hepimizin ortak amacı insan sağlığı. Ee, bu yüzden hani çocuklar da bizim için çok değerli, yaşlılar da aynı şekilde çok değerli. Yani herkese aynı, herkese aynı özenin gösterilmesi gerekiyor.
Problem yok, devam edebiliriz.
Peki, şimdi bu toplu beslenme servisi yediden yetmişe herkesi kapsıyor diyebilir miyiz? Peki herkesi kaplıyor, kapsıyorsa bu yaş grupları arasında fark var mıdır? Varsa bu farklar neler?
E, toplu beslenme herkesi ele alan bir alan. E, ama tabii ki yaş grupları arasında farklılıklar olabiliyor. Hatta e, böyle durumlarda karşımızdaki kişinin ihtiyacına göre e, önlem almalıyız ve buna göre menüleri planlamalıyız. E, mesela çocuklar her zaman her yemeği sevmeyebilirler. Onlar için hani daha çok sevilen, yani en, herkesin daha çok sevdiği, renkli, e, besleyici değeri yüksek olan menüler planlanması gerekiyor. E, yaşlılar için de aynı kural geçerli. Onlar da e, çiğneme, yutma ya da sindirim zorlukları yaşayabiliyorlar. E, onlar için de daha yumuşak, daha sindirimi kolay, sıvı gıdaların daha ağırlıklı olduğu e, beslenme planları oluşturmamız onları daha mutlu edecektir.
Peki, merak ettiğim sorulardan bir tanesi de şimdi kuruluşlar özel ve devlet olarak ayrılıyor. Bu iki kuruluş özel ve devlet arasında fark var mıdır? Varsa bu farklar neler?
Yani en önemli fark için bütçe diyebiliriz. E, bütçe ne kadar artarsa e, menü çeşitliliği o kadar artmış oluyor. Aynı şekilde personel sayısının artması da e, menüyü çeşitlendirip daha hızlı aksiyon alınmasına fayda sağlar.
Peki bu toplu beslenme servisinde hazırlanan menüler neye göre hazırlanmakta?
E, menüleri isterseniz haftalık, isterseniz de aylık olarak hazırlayabilirsiniz. Menüler hazırlarken dikkat edilmesi gereken en önemli konu e, besin çeşitliliği. Yani tekrarlara düşme, düşülmemesi gerekiyor. Hem gün içinde hem öğle yemeği hem akşam yemeğinde mesela pirinç pilavı kullanılmaması gerekiyor. E, çünkü eğer ikisinde de aynı yemeği kullanırsanız hani sabahtan kalma algısı oluşabilir. O yüzden bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Yine hani renk çeşitliliği dediğimiz hani mesela işte çorba yoğurtluysa, işte yemek beyazsa, yanında yoğurt varsa mesela bu da çok hoş olmuyor. O yüzden o renk çeşitliliğini de yakalamamız gerekiyor. Ee, bunun dışında geçen haftayı baz alarak iki hafta arasında da çok fazla tekrara gidilmemesi gerekiyor. Ee, protein, karbonhidrat, yağ miktarlarına dikkate alarak e, menülerimizi planlıyoruz. Ondan sonra da haftalık e, siparişlerimizi veriyoruz.
Yani çeşitlilik ve e, renk uyumu ön planda diyebiliriz.
Evet.
Peki diyetisyenin karşılaşabileceği olumsuz durumlar nelerdir? İlla ki vardır diye düşünüyorum. Bu durumda hani diyetisyen ne yapmalı?
Ee, ben açıkçası çok fazla olumsuz durumla karşılaşmadım. Sadece bir tane anım var, onu size anlatacağım.
Tabii ki.
Ama genel olarak düşündüğümüz zaman karşılaşabileceğimiz en olumsuz durum e, yemeğin yetişmemesi, yemeğin yetmemesi ve hani hijyen kurallarıyla ilgili en ufak bir aksaklık e, olumsuz bir duruma yol açabilir. E, Ben anımı, ha, böyle durumlarda öncelikle ne yapmamız gerekiyor onu söyleyeyim. Ee, ilk olarak sakin olmamız gerekiyor. Ondan sonra da çok hızlı bir karar vermemiz gerekiyor. Ee, hemen anımı anlatıyorum kısaca. Ee, bizim o günkü menümüzde fırında balık yemeği vardı ve her balık siparişimizde balıklarımız mesela o gün saat ondan önce kuruma ulaşırdı. Ee, saat onu geçti, biz balık için arıyoruz falan. Ee, bir aksaklık olmuş ve balıklar hala yolda. Ee, bir iki saat kaldı ve bizim kurumumuz üç bin kişilik yemek çıkarıyor her öğün. Ee, üç bin kişiye hani bir iki saatte sulu bir yemek hazırlamak çok e, imkansız gibi bir şeydi. Mesela depomuzda hazır nuggetlarımız vardı dondurulmuş. E, hemen onları yaptık mesela. Hani hızlı karar verebilmek ya da depoda hangi ürünlerin olduğunu bilmek e, ya da mesela besin grupları bu olmazsa yerini bununla doldurabilirim diyebilmek gerçekten çok önemli.
Peki o zaman diğer soruma geçiyorum. Toplu beslenme servisinde yemek hizmetleri ihalesi diye bir şey var. Bu nedir ve nasıl gerçekleşiyor? Diyetisyen burada ne yapıyor?
E, şimdi her gıda grubunun e, bağlı olduğu ihaleler vardır. E, diyetisyen ya da gıda mühendisi e, bazı koşullar, bazı şartlar üretirler, yani e, şart koyarlar. E, karşıda yani ihaleye katılan firmalar bu koşullardan e, eğer onlara uygunsa kabul ederler. Kabul eden firmalar arasında ihale yapılır ve kazanan e, firmayla bir yıl boyunca o e, anlaşılan grupla ilgili e, ürünler e, kuruma gelir. Şimdi burada diyetisyen eğer e, ihaleye uygun olan şartları hepsini ekleyemezse e, sonradan sıkıntı yaşayabilir. Mesela e, mesela örnek olarak e, patates örneğini vereceğim. iki bin on dokuz yılında bizim yaş sebze ve meyve alımında e, teknik şartnameye baktım. E, patates için mesela şey demişiz, yeni sene ürünü olmalı, tek renk olmalı ya da tek cins, mesela sadece sarı patates. E, ıslak olmamalı, donmuş olmamalı, çürümüş, küflenmiş, filizlenmiş olmamalı demişiz. Mesela bunları eklemeseydik ve bize çürük patates yolladısalardı, e, şartnamede olmadığı için onu kabul etmek zorunda kalabilirdik. Ama biz bu şartları koyduğumuz için e, mesela ıslak patates yolladıkları zaman onu kabul etmeyip geri yollama gibi bir şansımız var. O yüzden şartnamelerin kurallarını hani uygun bir şekilde belirlememiz çok önemli.
Peki.